Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Patron Nevzat ama bana Nevzat diyebilirsiniz. Ama diğer adım da Ege. Öğrenmiş oldunuz. <clears throat> Bunları söylemem hiç gerek yok. Arkadaşlar, ne zamandır çekmedim. BS videosunu çekeceğim. 48 karakterim var ve 21.262 kupayım. Bu hesapta oynamayacağım. Tabii ki de yan hesabıma geçeceğim. Çünkü yan hesabımda bir azıcık görev, çok görevim var. Ana hesabımda bütün görevleri bitirdim yani. 2 görev kaldı. Onları da yaparım. Onlar da bugün gelen görevler. Yani unuttuğunuz zannediyorsunuz. Ben öldüm. Yok, unutuldum. Yo, kim demiş öldüm diye. Onu söylesinler. Patronunuz geri döndü. Neyse, çok da önemli değil. Ben unutulmadım yani. Bunu demek için geldim. Bakalım, dükkan yeni diyor. Bu da benim yan hesabım. 6000 kupa yaptım. Bu da çok önemli bir şey değil. Çünkü 6000 kupayı herkes yapar. Ama yeni hesabı 6000 kupa yapmak biraz zor. Şundan bıktım artık ya. Bağlanmak istemiyorum. Bir maç bir el oynarız. Kaçıncı Brawl Stars videom olduğunu bilmiyorum. Trilyonlarca BS videom var. Diğerlerini de izleyebilirsiniz. Bayağı bir görevim var. Buraya kadar geldim. Tabii ki de bu noobça bir şey. Bir tane rastgele bir karakterle oynamak istiyorum. Raf olmaz, Colette olmaz, Steve olmaz, Nani olmaz, Bea olmaz, Pam olmaz, Piper olmaz. Evet, karar veremediğim için gözlerimi kapattım. Pam olmaz, bana ne? İstemiyorum. Neyse. Kim olsun? Çok kararsızım. Piper. Piper'da görevim de var. Hangi hesap? Bunları da yenileyelim de. Bunlar önemli çünkü. Soygun kaçmış. Yok, soygun olmaz. Elmas kapmaca olabilir. Savaş topu olmaz. Ödül avı da olmaz. Savaş topu da olmaz. Da elmas kapmaca oynayalım. Sonra bir tek hesaplaşma oynarız başka bir karakterle. Sonra gidelim. Kapatırım. 6000 kupa oldum yani. Bu hesapla. Kolay yani. Yani hesapla. Ama hep ana hesapla oynarsan. Aa, ben soygun almışım. Neyse, yapacak bir şey yok. Eğitim şart. Ne yapalım şimdi? Değiştiremeyeceğiz. Git bakalım sen.
Beni öldürebilir ama bunlar noob. Nereden mi anlıyorum? Çünkü bunlar benim gibi güzel karakterler seçememişler. Baksana ne kadar saçma bir şeyler atıyor. Emojileri de iğrenç. Yani pro olsalar yani benim gibi bir tane böyle pro bir karakter gelir. Ondan dolayı 40, 50, 60 kupalar. En fazla bir 500 kupa yap, ondan sonra pro olur. Prolar gelir. Bazen çok kaybedersen hep nooblar gelir. Ama ben çok kaybetmiyorum. Düşük kupa olduğum için. Ya düşük kupa ya da çok kaybetmek. İkisi. Şöylesini öldüreceğim. Neredesin? Tamam. Şunu al. Güzel. Hı. Gel bakalım. Allah. Ya Shelly. <clears throat> Video biraz uzasın. Uzun videolar güzeldir. Kısa videolar çöp. En son 21.000 kupa oldum. O zaman bu yana çok fazla kupa kasamadım. 21.200'e kadar kastım. 4 gün boyunca video atamadım. BS artık sıkıcı gelmeye başladı çünkü karakter gelmiyor. Ama bırakmam. Bırakırım ama yine oynarım yani. Sonra yine yüklerim. Şunu öldüremedim. Sen bile. Yeni hesabım da artık popüler olmaya başladı. Bu çok güzel bir duygu. Yeni hesabım. Patron Nevzat 2 ve Patron Nevzat 3'e artık abone olun diyeyim yani. Patron Nevzat 2 ve Patron Nevzat 3'e yazınca çıkıyor. Abone olmamanız üzüyor beni. Patron Nevzat 3 kanalını yeni oluşturdum tabi. Tabi adı başkaydı. Ben onun adını değiştirdim. Çok güzel. Bakalım kaç. Oo, bitmiş. Bakalım altın vardı diye biliyorum. Bir bakalım biz. Ne varmış? Evet, tahmin ettiğim doğru çıktı. Başka görev alalım. Bir çok zor ama. Yapılmış görevlerden yapma. Of, yokmuş maalesef. Knockout da. Şu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Başka bir tane de öylesine bir maç oynayalım. Hadi çift hesaplaşma bir de. Benim 3 hesabım var. Patron Nevzat, Ege ve Ege. Bunlara da abone olmanızı. Abone ne alaka ya? Arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Nasıl? Arkadaşlık isteğim. Bir tane arkadaş söylemiş Mehmet diye. O da iyi bir insan. Bakın işte bu. Bu benim ana hesabım. İyi bak yani. Yaz yani. Kağıda yaz. Yazdın mı? Durdurmuşsundur videoyu. Bu da benim yan hesabım. İlk defa görüyorum ben de. Çünkü çok fazla uğraşmam. Öyle şeylerle ne yapabilirim? Bir de siz de arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Sıkıntı yok. 6000'lerdeydi diğer hesabım. Ama bundan yüksek. Nerede o? Yok galiba.
Neyse. İki tane seni arkadaş isteği gönderdiysen yeterli. <clears throat> Emin de artık çok popüler oldu, artık beni bakmaz. Videolarımı izlemiyor artık. Öyle bakıyor sadece. Emin de artık YouTuber oldu. 250 abone ne ya? Adam 80-100 abone olamıyorum diye pişmandı. Bir anda 250 abone oldu. Ne kadar değişik yani. Adam bizi unutacak yani. Ah, öldük ya. Lan noob çünkü bizim adamımız noob. Git be. Şimdi bir de şey yapar ne derler. Çıkışa da basmaz. Tekrar oynaya da basmaz. 2 saat beni delirtir. Hiç uğraşamam. Hadi bakalım. Bu Dynamike de biraz noob yani. Ben seviye 9 yaptım gerçek Dynamike'ımı. Bu seviye kaç bilmiyorum. Seviye 6 mı 7 mi bilmiyorum. 7 ya da 6 olmalı. 8 olamaz. 8 olabilir. Bakmadım çünkü. Siz görmüş olabilirsiniz. Neyse, çok konuşmayalım. Video bayağı bir uzadı artık. Şimdi bu maçım son olabilir. Kal, sen kimsin? Hayır. Hı. Görüşürüz. Bakalım. Kimse var mı? Yok. Gel gel gel. Oo, tek attık. Güzel. Tek atacağım aklıma bile gelmez. Şimdi öldürelim. Çok kolaydı. <laughs> Şu iki görevi de yapmadan ben gidemem ya. Uzarsa uzasın. Bir anda kapanırsa arkadaşlar mobil alanım doldu falan yazısı çıkabilir. Yazacak. Ondan kendi kendine kapanacak. Allah, yanlışlıkla ben kapattım. Kapanmadı. Yanlışlıkla oldu. Allah Allah, açıl artık. Heh. Ne bu ya? Google'a girdim. Hadi hadi lütfen. Kapanma. Çok sinir oluyorum kapanınca. Heh. Oğlum bak, bekleme nedeni ne ya? Bekleme nedeni ne? İnşallah bizim ev ölmez ha. Öldüyse video bitmiştir. Video uzadıysa demek ki ölmemiş. Video uzamadıysa ölmüş. Hı, ben burada değilim. Ben neredeyim? Ben öldüm galiba. Ah!
Şu maçını yapayım. Şu bir tane daha tekrar oynaya basalım. Öldür beni. Aa, dur, bir çift hesaplaşma olduğunu unuttum maçın. Al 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 yardım. Hadi gel öl. Hadi sen de öl. Of, uğraşamam. Hadi. Dur öl hadi. Ben yardım etmeyeceğim ona. Köstek olacağım. Ne yapabilirim? Hadi Rico, öldürebilirsin onu bu. Oo, çok var. Çoksun ama ya sen de. Hadi. Ben yardım etmeyeceğim sana. Video bayağı bir uzadı. Onun için kapatmak istiyorum artık. Ben öleceğim. Bizimki ölse çok güzel olacak. Allah'ım yarabbim, şimdi video kapanacak, hadi ya. Bunun yüzünden bir de maç kazandık ha. Hadi artık ya. Kimse de yok mu etrafta? Dur bari yardım edeyim. Nerede? Kimse de yok mu? Öl artık. Öl. Nerede bu? Nerede? İnsanlar yok. Heh, burada. Bari yardım edelim çocuğa. Bu kadar da şey yaptı. Ben öldüm. Oyun kastı. Tamam. Hemen hemen hemen. Bakalım. Oldu oldu. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmazsanız <laughs> dur diyeyim diyeyim. Like atmazsanız bari size neyse ayıp olur. Şimdi olmaz. Hadi boş verin. Like atmazsanız Mr. P Kinder Pungi yapmaz. Kinder Pungi asla yiyemezsiniz. Çikolata gibi. Evet. Yemezsiniz.